ayrıldık işte. Ellerimiz bomboş artık. Sofrada kitabak, masanın bir yanı boş. Kurulmuş hayaller boş. Şiirlerim zaten başı boş. Bir ane, sensiz. Deli gibi severken ayrılmak nedir bilir misin? Bilmem. Sen zaten hiçbir zaman bilmedin ki beni. İçimdeki seni anlamadın ki. Ben senin için dünyaları dize getirirken... ...sen dünyaları başıma yıktın. İlk da gittin. Şimdi kaç söz yazabilirim? Kaç dizeyi yan yana getirirdim? Yokluğunun bu koca sancısını hangi dilde anlatabilirim ki? Anlamazsın da zaten. Anlasaydın belki bin kez öldürmek yerine bir ömür yaşatırdım bu sevdayı. Hani diyorum. Gitmezsin değil mi? Son göz yaşlarımı da silerdim. Ağlama dert. Ne bileyim belki de saçımı okşardın. Dudağıma bir buz ne kondururdu Ama gitmezdi Terk etmezdi Gitsin işte Şimdi yüreğim bir fırtınada kaldı Şimdi yanmıyor diyemem Geberiyorum burada Özledin mi diye sorma Ölüyorum sensizliğin bu koca sancısını yüreğimin en koyusunda yaşıyorum. Olur da gelmek istersen ben halen bıraktığın yerde. Seviyor musun diye sorma. Sevmek ne ki? Canımdan vazgeçiyorum. Dedim ya Özlemiyor Ölüyor Ne tadı var hayatım, Ne tadı var yüreğin Bak Kokunda kayboluyor Çok bekletme Gel bir an önce